PureGaming T R'den herkese merhaba. Bugün sizinle Survivor oynuyoruz'un ikinci bölümündeyim. Ee, gördüğünüz gibi Pur hala duruyor. Ee, bir de önceki bölümde görüşmek üzere falan diyemediğim için kusura bakmayın. Ee, bazı geliştirmeler yaptım. Ee, mesela göstereyim. Böyle bir alan kazdım sandstone almak için. Şöyle bir yukarı çıkış yapalım da. Bu arada şey yaptım. Deri bot. Ona ayakkabı diyorum ben. Şöyle bir koyalım. Ve yukarı çıkalım. Şöyle de koyalım. Şimdi gece her şey deliriyor. Çatıyı hala onarmadım. Ee, şunları koyalım. Koy. Koy. Wooden sword koyalım. Şu cam. Şu odunları atalım. Başka atacak bir şey yok. Gibi. Şunu şuraya alalım. Tamam. Sabah birazdan olacak. Evet. Sabah oldu. Şurada bir örümcek deliriyor. Bakın şu ileride de var. Kaç tane örümcek var lan burada? Bismillah. Bakayım ne geliyor. Evet arkadaşlar. Burada her şey bir deliriyor. Burada parti yapıyorlar. Ya da sıkışmışlar mı ne bilmiyorum ama. Mahalleyi toplamışlar, orada parti yapıyorlar gibime geldi. Ama bakın burada çok örümcek var artık. Üstüme zıplayacağını bildiğim için böyle yapıyorum. Gel abi. Abi gel. Hadi. Dur, bekliyorum. Çıksın. Evet. Evet çıkıyor. Çıktı ve evet kaç tane oldu? Hiçbir şey çıkmadı. Aa bakın creeper. Patla.
Bu arada şu an T N T yapabilecek kadar şey topladım. Kaç taneyle yapılıyor hatırlamıyorum ama. Şöyle şuradan yemek için inek falan öldürmem lazım. Bu arada bir, tü bir türlü madene inemedim. Şey, diğer bölümde yapacağım, diğer bölümde yapacağım diye. E, bu kadar ok topladım. O nerede o şeyler ya? O kadar da topladım. Görünmüyor ki. Aman. Mürekkep balığı varmış. Tamam, iki tane var. Bir tane daha öldürsem yeter. Ok yapacağım. Aa bakın şurada var. Ondan kesin çıkar. Kesin demeyeyim de. Allah dalıyorum. Kafa göz daldım. Allah! Allah vurdu bana, vurdu. Git git git. Git lan. Yani lanetlendim sanki ya. Bu ne ya? Hiçbir şeyden çıkmıyor. Ha bakın şurada bir tane de inek varmış. Diye sesler çıkartıyor bunlar da. Bunlar da çok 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 gıcığıma gidiyor. Ee, bu arada hastayım, farkında mısınız bilmem ama. Ya. Enderman. Oley. Dört tane oldu. Yetti de arttı da. Bakın şurada ok var. Yaptım oku. Şöyle fırına. Aa, onlar atmış mıydı? Neredeydi onlar? Benim dört tane yoktu ki, bir sürü bırakmıştım onlar. Allah Allah, çok garip. Şöyle hepsini alalım. Benim odun kömürü pişirmem lazım çünkü.
Yok, alayım ya. Tamam, tamam. Bir tane daha fırın mı yapsam acaba? Yaptım gitti. Nereye koyayım o fırında? Böyle alt kat gibi bir yer yapacağım şuraya. Şöyle iyi. Ve şuradan ben kafa göz kazdım. Bu yerler çok kötü oluyor ya. Taşınabilirim yani, ne bileyim. O şeyin karşısına bir tane daha ev yapabilirim. Çünkü gerçekten çok az var. Yani bu al ben alt kat yapmak istiyorum, böyle kötü oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu bölüm taşınacağım büyük ihtimalle. Şu, şunların bitmesini bekleyeyim. Şöyle diğer fırını koymayayım ben ya. Şöyle. Evet. Okum. Artık okum var. Okla bir tane deneyeceğim. Bakalım ne vurabiliriz. Acaba şu spider olur mu? Hareket etmezse vurabilirim belki. Oo, okla vurunca da direkt kırıyor. Bu çok farklı. Aa, benim yaptığım yer değil mi burası? Evet, buraya yapabilirim. Şu ağacı kazıp. Bu ağacı kazıp gerçekten büyük bir ev yapabilirim. Ama yeter ki o evimden taşınayım çünkü gerçekten çok iğrenç bir evdi. Şöyle oklarla şey yapalım. Temizleyelim. Bu arada Hunger Games de oynayabilirim, bilmiyorum. Şu Enderman'ler de böyle garip garip sesler çıkartıyor ya. O benim gerçekten gıcığıma gidiyor. Bak şurada şerefsiz. Sanki bebek ağlıyor ya. Allah'ım bu nasıl sesler.